Merhaba sevgili canlar. O olduğunuz muhteşemliği, o olduğunuz neşeyi, o olduğunuz içinizdeki coşkun ifadeyi açığa çıkartmamak için ne kadar enerji kullanıyorsunuz? Buna izin verebiliyor olsaydınız hayatınızda neleri kaybedeceğinizi kendi kafanızda düşünüyordunuz ya da kimlerin sizi yargılayacağını düşünüyorsunuz. Evet, gelin benim size bir sırrım var. Hadi o zaman hayatınızı farklı bir şekilde açığa çıkartmak için önce neşeyi hayatınıza davet edin. Bedeninize davet edin. Mutluluk için kendi adımlarınızı kendiniz seçin. Başkalarının bakış açılarına göre değil, sadece kendi seçimlerinizle hayatınızı genişletmeye, hayatınızı büyütmeye, hayatınıza daha fazla neşeyi davet etmeye ne dersiniz? Gerçekten yapmanız gereken ve hayatınıza bunu dahil etmeniz için neler mümkün? Evet, bu soruyu sorun ve hayatınızdan zevk ve keyif almak için kendinize izin verin. Hayat senin yaşadığın kadar, senin seçtiğin kadar güzel olacak çünkü.